Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Emrullah İnci. Ben Orduluyum. KTÜ'de okudum. Ve öğretmenim, matematik öğretmeniyim kendim. Ve İnci Akademi'nin kurucusuyum. Hedeflerim vardı kendimce, aileme karşı sorumluluklarım vardı. Dedim ki neden farklı bir şey yapmayayım? Hani Trabzon'un buna ihtiyacı olduğunu düşündüm. Eğitim camiası her gün genişliyor, daha farklı fikirler, daha farklı görüşler ortaya çıkıyor. Ben de dedim ki ben de bu sistemle ilerleyeyim. Faydasını gördük mü? Kesinlikle gördük. Çünkü öğrencilerin birebir ilgiye ihtiyacı var artık. Nesil değişik bir nesile doğru devam ediyor. O yüzden de çocuklara ulaşabilmek çok önemli bu konuda. Çocuğa ulaştığımız için de ben amacım zaten buydu. Haliyle de bu şekilde bir girişimde bulunduk. Burası bir yıl tamamladık daha şu anda. Sistemimiz de şu şekilde, biz birebir özel ders mantığında ilerliyoruz. Yani çocukla birebir ders yapıyoruz. Çocuğun eksiğini daha rahat anlıyoruz. Çocuğun ilgi duyduğu ya da ihtiyacı olan konulara daha vakıf bir şekilde ilerliyoruz. Buradaki sistem de koçluk sistemi üzerine kuruldu. Bu zaten son günlerde popüler bir sistem haline geldi. Velilerimiz özellikle bunu diretiyorlar ki bize, işte hocam işte biz koçluk sisteminden faydalanmak istiyoruz. Nasıl ilerliyor, nasıl yapıyor diye bize soru soruyorlar. Biz de şu şekilde cevaplıyoruz. Çocuğun günlük ne yapması gerektiği ile alakalı bir program yapıyoruz. İşte matematikten şu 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 konular, işte fenden şu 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 konular şeklinde ilerliyoruz. Sistemimiz bu şekilde. Çocuğumuz burada dersini aldıktan sonra da kütüphanemiz mevcut. Çocuğumuz da orada bizim yaptığımız program dahilinde de kütüphanemizde dilediği gibi ders çalışabiliyor. Başında tabii ki de rehber hocası olmak koşuluyla. Bizim burada biz çok öğrenci istemiyoruz. Az öğrenci diyoruz, çok ilgi diyoruz. Mantığımız o şekilde ilerliyor. Yani 40 kişiyle biz ilerliyoruz her sene. Mantığımız da onun üzerine kurulu zaten. Çünkü ne kadar çok öğrenci olursa bu sefer de bir yerlerde bir eksiklik çıkmaya başlıyor. Ben ona karşı olduğum için de 40 öğrenci diyorum, benim olsun diyorum, ilerliyorum. Şu anda öğretmen kadrosu olarak 10 kişinin üzerindeyiz. Benimle birlikte de yine matematikçilerimiz mevcut. Biz zaten daha çok velilerimizin, daha doğrusu çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu derslerin arasında matematik var. Çocukların korkulu rüyası. Haliyle de velilerimiz ilk olarak matematik, sonra fizik, sonra kimya şeklinde ilerliyorlar. Ondan sonra diğer dersleri de veriyoruz tabii de bütün derslerimiz mevcut. Eğitim sistemimiz çok değişiklik gösteriyor. Yani hemen hemen yani 2 yılda bir, 3 yılda bir bir sistem getirmeye çalışılıyor. Belki çocukların iyiliği için ama benim görüşümce bir sistem getirilmesi gerekiyorsa bu birinci sınıftan başlatılmalı.
Daha sonrasına gidilmeli. Bizim eğitim sistemimiz de şu şekilde oluyor. Lise sona getiriyorlar. Sondan başa doğru gelmeye çalışıyorlar. Yani o manada biraz eksiklik olabilir diye düşünüyorum. Benim gördüğüm, eğitim aldım ben sonuçta eğitim fakültesi mezunuyum. Bize öğretilen sistemde birinci sınıftan başlar. Hatta anaokulu şu anki sistemde. Beni ayıran şu, ben tamamıyla çocuk odaklı gidiyorum. Veliden ziyade ben çocuğa dokunmayı tercih ediyorum. Yani burada gerekirse abi, kardeş ilişkisi, gideriz çocuklarla birlikte ailesinin izni tabii olduğu sürece. Gideriz kahve içmeye, ne bileyim memleketime götürdüm mesela orduya, babamın evine gittik, mangal yaptık, ızgara yaptık, yedik içtik geldik mesela. Hani benim öğrencilerim benden bir şey gizlemezler mesela. Yani o konuda çocuklarla iyi iletişim kurduğumu düşünüyorum ve velilerim de bu konuda beni diğer velilere çok övdüğünü biliyorum. O şekilde geliyorlar bana. Öğrencilerimize ve velilerimize şu şekilde söyleyeyim. Velilerimiz bazı konularda öğrencilerimizi dinlemiyorlar. Yani şu şekilde, hani bir sorun olduğunda işte bizim zamanımızda öyle değildi, bizim zamanımızda böyle değildi şeklinde geçiştiriyorlar çocukları. Şu anki çocukların en çok dinlenmeye ihtiyacı var. Yani biri onları dinlemesi lazım. Yüz yüze eğitim bizim şart. Yani yüz yüze olmadan olmaz. Çünkü çocuklar öğretmenle o ders anında bir diyalogtur, bir anı anlatıyorlar, ne bileyim birbirleriyle bir şey paylaşıyorlar. Haliyle o hocanın dönütleri sayesinde biz de çocuğa ona göre muamelede bulunuyoruz. Atıyorum ona göre bir çalışma planı uyguluyoruz ya da ona göre bir çocukla muhabbetimizi yapıyoruz. Başka eklemek istediğim bir şey şunu söyleyeyim sadece. Her öğrenci birincidir.